Merhaba, bugün biraz erken çekiyorum videoyu çünkü video atmak istiyorum. Ama sabah çok aşırı derecede telefona baktım. O yüzden günün geri kalanında da telefona kalacağım büyük ihtimalle. O yüzden erken geliyor. Şimdi bakalım bugün ne yapmışız. Zortları ve heyecanlı olanları sona bıraktım. İlk önce normal yaptıklarımdan bahsedeceğim. Şimdi bu analitik geometri herhalde benim AYT matematikte en sevmediğim şey. Yani sevmediğim değil de yapamadım diyelim. Soruyu yanlış yazmışlar. Umarım doğru yazmamışlar da ben burada zor olmamışımdır. Çünkü aynen kanka dalga geçti falan ama yanlış yazmışlar. Çünkü bakın A diyor ki kaçtır? Neyse şimdi bunu anlatamayacağım ya işte çözümlerinde de yanlış unutmuşlar. Öyle işte. Bundan 3 tane deneme çözdük. 36 soru. Ondan sonra acilin bu müthiş zor TYT Türkçe denemesini çözdük. 35 doğru 5 yanlış. 33-75. Bakın bugün arkadaşımla şey konuştuk. Şimdi 35 doğru kulağa gayet iyi geliyor. Ama 33-75 iğrenç geliyor kulağa. Yani kötü bir net gibi geliyor. Ama bu çok iyi. Bu çok iyi. Ama bu kötü. Bu iyi, bu kötü. Neyse. Şimdi geliyoruz zortlara. Durun ilk önce şu zortu göstereyim. TYT Matematik. Ve dün video atmıştım. Dün de dünkü videonun kapağında şey vardı. 38-75. Bu videonun kapağında ne olacak? 24-75. Uuu, çok iyi. Ne yapmışız? Süre verdik. Ondan mı olmuş? Evet, buna bir saat vermiştik. 9 boş bırakmışız. 5 de yanlış yapmışız. Harika. Müthiş. 26 doğru yapmışız. Mükemmel ötesi. 24-75 gelmiş. Kötü. Ama kötünün de kötüsü var. Bekleyin. Bu değil. AYT Matematik'ten 29 soru üzerinden 11-75 mi yapmışız? Ne? Abi ilk 100 ya. Gerçekten ilk 100'ü garantiledim şu an. İlk 100 milyon. Yani niye böyle oldu bilmiyorum. Diğer denemelerden daha zordu da. Hani bu kadar zor muydu? Bence bu kadar zor değildi ama biraz denemeyi çözerken biraz şeye yenildim. İşte ay yapamıyorum ne yapacağım falan deyip biraz o ne denir ona ya? İşte soğukkanlı kalamadım diyeyim kısacası. 13 doğru yapmışız, 5 yanlış yapmışız. Harika gerçekten. 11 tane de boş bırakmışız ve bu 29 soru üzerinden yani. 11 soru işte limit türev falan. Böyle yani. Zattiri zuttiri zort zort. Böyle. Ama yapacak bir şey yok. Onları çözüp yolumuza devam edeceğiz. Ne yapabiliriz yani? Allah Allah.